Adım Mehmet Samancı. Merkez Kabaklar Köyü'nden emekli öğretmen. 30 senedir takriben bu arıcılıkla uğraşıyorum. Buraya Eşme'nin Kabaş Dağı'ndan geldik. 15 gün olduk buraya geleli. Lavanta çok kaliteli bir bal olduğu için ilk defa lavanta bal almak için buraya geldik. İnşallah bir hafta 10 gün içinde Uşaklı hemşerilerime lavanta balıyla tanıştıracağız. Lavantanın burada Ulubey'in içinde Savaş Deniz isimli bir arkadaşın lavanta tarlası, onun 80 dekarmış tahminen. İnşallah verimli bir yıl düşünüyoruz. Umarım boş çıkarmayacak bizi. Kovanlar şunu az önce kontrol ettim. Gayet güzeldi. Uşaklı hemşehrilerim sofrasını inşallah tatlandıracağız. Esans için üretiliyor. Kullanım alanı da bugün temizlik malzemesinden tutun, parfümeri sanayisinde her alanda kullanılıyor. Balı da çok kaliteli bir bal. Kullanım alanı da çok güzel. Örneğin bu üreten arkadaşımın yerlerde temizlik, yüzeysel temizlik işlerinde kullanılıyor. Çok güzel kokusu var. Mikrop öldürme özelliği olması nedeniyle de kimyasal değil, tamamen doğal. Dondurmada kullanılıyor, çayı yapılıyor, içiliyor. Balı zaten ekstradan protein olarak sofraları tatlandırıyor. Harika bir bal, harika bir aroma, harika bir kokusu var. Uşak'ta umarım bu daha da artacak. Lavanta tarlalarının artması dileğimle inşallah iyi bir sezon geçireceğiz. Arıların tamamını getirmedik buraya. Sadece burada güçlü arıları getirdik. Takriben hemen hemen bir tona yakın bir bal bekliyoruz burada. Aslında biz burada Uşak'ta normal şartlarda bal alamayız. Burada biz yavruyu geliştirmek için biz buradayız. Buradan sonra Eylül'e doğru esas hasatımızı İzmir Manisa Spil Dağı'na, Sancaklı Bozköy, orada yapacağız. Burası bizim kaptı kaçtı gibi bir şey oluyor. Normal şartlarda biz burada arının askerini güçlendirmek için buradayız.
Burası bir geçiş dönemi mi?
Yavru yaptırma. Burası yavru yaptırma. Biz şimdi Manisa Spil Dağı'na savaşa gireceğiz. Askerlerimizi çoğaltıyoruz. Hızlı bir şekilde bal alabilmemiz, güçlü bir kovanla gitmemiz lazım. Burada çiçek bol olması nedeniyle sürekli yavru yaptırıyoruz. Arının gücünü artırıyoruz. Birinci kattı, ikinci kattı, üçüncü kattı sürekli asker sayısını çoğaltıyoruz. Biz buradan gittiğimizde 15-20 gün sonra aşağı yukarı Eylül'e doğru gideceğiz biz buradan. Eylül'e gittiğimizde 20 gün sonra orada hasat yapmamız lazım. Bir sefer veya iki sefer. Arının gücüne göre, işte oradaki bölgenin bal verimine göre 3 sefere kadar hasat yapabiliriz. 15-20 günde bir, 15-20 günde, 20 günde bir. Yani Uşak ve çevresi Sadece arıyı güçlendirme. Ama biz ekstradan burada mutlaka erken hasat yapıyoruz. Eşme Gabaş Dağı'nın ya da lavanta balı, Uşak'ın özel balı. Bu bölgeye has özel nektardır. Kalitesi de çok yüksektir. Ondan dolayı da Uşaklı hemşerilerimin bu tadı tadanlar var. Aşağı yukarı 10-15 senedir bu balı yiyen hemşerilerim var burada. Biz burada sadece Uşak'ta değil, internet kanalıyla da Türkiye kanalına her tarafa kargo sistemiyle gönderiyoruz. Özellikle arkadaşlarım, Uşaklı hemşerilerim bu lavanta balını tatmasını isterim. Çünkü harika bir tadı var. Harika bir aroması var. Ağız tatlarına, damak zevklerine hitap edeceğine inanıyorum ve güveniyorum.